Merhaba arkadaşlar, bugün Piggy oynuyoruz. <coughs> Herkese sevdiği. Arkadaşlar izninle payaraya basarım. Basalım yeşile. Oh. Herkes şahane. O. Bana ne?
Başka Piggy bu. Olsun.
Cehennem, cehennem.
A-
Ne? Derin anahtar bulsana.
Arkadaşlar başladık. Kapana takılmayalım da iyi.
Kesin bir tane tatlış pili çıkacak değil mi ortaya?
Ben evde... Ben bahçeye çıkacağım.
Ben
Bahçede çok eşya vardır.
ben çekici aldım.
Arkadaşlar ya. Lütfen bana bir şey bırakın ya.
Bu diğer Piggy'lerden değil ya Derincim. İstersen diğer Piggy'ye girebiliriz.
Ki sen ne buldun arkadaşlar, ne buldunuz?
O yüzden dedim.
Bana söyleyin. Ne buldunuz bana söyleyin.
Ben şu an bir şey bulamadım.
Kutay. Bak giderim he. Hı?
Açın, depoyu açtım.
Ah! Hı?
Dümdüz ilerle, ben görüyorum.
Hı? Hı?
Kapı oğlum bu.
Öleceğim ben şimdi, ben buradan gidiyorum. Oraya mor anahtar lazım. Moru da nereden bulacağız? Çocuk İngilizce bulmuş. Çıkış kapısını açık, koşun.
Ben çekici açtım, sıra beyaz anahtarda kaldı. Demek ki e, şeye ihtiyacımız yok. Gizli bir yer daha bulmamız lazım. Derin tahta buldum.
Kutay kapana takıldım. İmdat.
Neredesin?
Help.
Neredesin?
Arkadaşlar help.
Neredesin?
Ana.
Neredesin?
Kaç be tahta buldum.
Yukarı.
Bana tahta buldum Derin.
Yukarı.
Ya tahta buldum.
Tahta yukarı.
Ben
Sen al dedin. Ben bir yerden sıktım bile alır.
Ne? Ne bulduğunu göster. Göster. Hala mı çekiç? Olamaz. Karşı. Aha.
Bu diğer Piggy'lerden değil, değil mi Derincim?
Alın.
Farklı Piggy.